Biz de ekip arkadaşlarımızla beraber karla mücadelemiz başlamıştır. Aralıksız devam ediyor. Vatandaşlarımızın rahatı için cadde ve sokaklarımızı, kaldırımlarımızı temizliyoruz. Tüm makine parkımızda bulunan greyder, kepçe ve iş makinelerimiz, kamyonlarımızla beraber caddede topladığımız karları şehir çıkışına götürüp döküyoruz. Kar bizim için hiçbir zaman çile değil. Kar bizim için bir geçim kaynağıdır. Kış turizmin gözde yerlerinden biri de Sarıkamış. O yüzden bundan dolayı herkesi Sarıkamış'a davet ediyoruz.